Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Ibis Paint'ten Rose'nin saçlarını çok tatlış bir şey yapmaya karar verdim. Arkadaşlar bu arada istek alıyorum. Şimdi bazı renkleri seçeceğim, ona göre yapacağım çünkü. Şimdi bazılarını siliyorum çünkü onlara ihtiyacım olmayacak. Kendi kaydettiklerime ihtiyacım olacak. Arkadaşlar bu arada benim kaba kulak diye bir hastalığım oldu. Bu yüzden bayağıdır da video atamıyordum zaten. Arada sırada atabiliyordum. Şu anda yeni elime alabildim telefonu. Çok yoğun DYK falan, deneme sınavı falan vardı. Her şeyi çok hemen yetişemiyorum. Şimdi Rose'nin saçlarını boyuyoruz. Öyle. Okula hatta bugün gitmedim. 2 gün önce oldu bu hastalık bende, kaba kulak. Boynum yani boğazım falan böyle dıştan bildiğiniz şişti yani. Bayağı büyük oldu. İşte arkadaşlar ben de aldığım gibi elime telefonu size edit yapmaya karar verdim. Çünkü çok zamandır size edit yapmıyordum. Arkadaşlar lütfen yoruma yazın. Sizin istediklerinizi de yapayım ben. Sizin istediğiniz videoları falan. Kime isterseniz yaparım ben. Hangi üyeye falan isterseniz. Arkadaşlar böyle bayağı bir makyajlı oldu. Böyle çok tatlı oldu. Bay bay aşklarım.